Şimdi PIC programlama ile ilgili bazı sorular vardı. Onlarla ilgili hem tekrar etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar, PIC programlamak için bilinmesi gerekli temel bilgiler var. Bunları bazen arkadaşlar bulamadığı için şöyle kısaca bunlarla ilgili temel bilgileri de vermiş olalım. Şimdi PIC Basic Pro diye bir program var. Bu PIC programlamak için gerekli bir yazılım. En kısa açıklamasıyla PIC için yapılmış bir programlama dilidir, bir program dilidir. Basic'te programda yazdığınız şeyleri PIC'in içerisine aktarmak için kullanılan bir arayüz diyebiliriz. Yine bir başka program var. Microcode Studio. Bu nedir? Bu da en çok kullanılan yine bir düzenleyici program, derleyici program diğer bir deyişle. Yani Basic'te yazdığınız kodları PIC'e aktarabilirken, yani bunları hex uzantılı dosyaya çevirmek için kullandığımız bir program Microcode Studio'da. Yine bilmemiz gereken bazı temel öğeler var. Bunlardan biri işte sayı sistemleri. Nedir PIC programlarken? İşte binary code dediğimiz şey ikilik sayı sistemi. Dijital elektroniğin temelini oluşturan 1 ve 0'lardan oluşan sayı sistemi. Yani ikilik tabandaki sayılardan bahsediyoruz. Yine diğer bir kod hexadesimal sayı sistemi. Bu da 16'lık taban olarak bildiğimiz 0'dan 9'a kadar rakamları yazdıktan sonra işte 10 yerine A, 11 yerine B, 12 yerine C, 13 yerine D, 14 yerine E, 15 yerine de F harfini sembol olarak gösteriyoruz. Yine desimal sayı sistemi var. Bu da onluk taban. Günlük hayatta kullandığımız sayılar onluk, ondalık taban. Bazen de işte oktal sayı sistemi var arkadaşlar. O da 7'lik taban, pardon 8'lik taban. En fazla 7'ye kadar rakamları görebileceğiniz bir taban. Şimdi sayıları ve karakterleri yazarken PIC'te programlamada nelere dikkat etmek gerekiyor? Eğer bir sayıyı ikilik tabanda yazacaksak, ikilik tabanda olduğundan bahsediyorsak burada sayının başına yüzde işareti koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Eğer sayının başında dolar işareti varsa o zaman bu yazdığımız sayıyı burada belirttiğimiz rakamın 16'lık sayı tabanında yazdığımızı belirtiyoruz. Eğer bir karakter yazacaksak tırnak içerisinde yazıyoruz. Yani bu programlamada dikkate alınmıyor. Onluk sayı sistemi, desimal sayı sisteminde doğrudan yazıyoruz arkadaşlar. Eğer işte ondalık sayı olarak kullanacaksak da onluk kısımdan sonra nokta koyduğumuz zaman bu şekilde belirtiyoruz. Bu şekilde anlaşılmış oluyor.
Şimdi yani ikilik sayı sisteminde bir örnek verdiğimiz zaman şu arkadaşlar verdiğim işte yüzde işareti yazıyoruz. Yüzde işaretinden sonra bakın burada görüyorsunuz. Demiş ki yüzde işte 0101. Yani ne demektir bu? Bu aslında desimal olarak 5 sayısından bahsediyor. Nereden anlıyorum 5 sayısından bahsettiğini? Burası 2 üzeri 0'ı, burası 2 üzeri 1'i, burası 2 üzeri 2'yi, burası 2 üzeri 3'ü gösteriyor. Dolayısıyla burası 2 üzeri 0 yani 1 sayısını gösteriyor. Şurası arkadaşlar 1 sayısını gösteriyor. Şurası da 2 üzeri 2'yi yani 2 üzeri 2 yani 4 sayısını gösteriyor. 4 ve 1 bunların toplamı arkadaşlar 5 yaptığı için biz diyoruz ki buradaki sayı bizim için 5 sayısını göstermektedir diyoruz. Hexadesimal olarak baktığımızda ise burada sayının başında dolar işareti varsa bu sayının işte hexadesimal olduğunu anlıyoruz. 0A dediğinde de bu işte 0, 10 yani 0, 10 derken hani binary tabandaki 10'la karıştırmayın bunu. Bu A direkt 9'dan sonra gelen 10 olduğu için 10 sayısını burada gösteriyor bizim için. Yine karakter yazarken şu şekilde tırnak işareti koyuyoruz. Onluk sayı sistemiyle direkt olarak yazdığımızdan bahsettik. Eğer virgül koyacaksak, 3,14 koyacaksak bakın buraya dikkat edin, virgül değil ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Buradan sonra da bir sonraki slaytımıza geçelim. Karşılaştırma operatörlerinde arkadaşlar bir ifadeyle başka bir ifadeyi karşılaştırmak için kullanılır. Yani nedir bunlar? Mesela bir sayısal değer başka bir sayısal değere eşit olabilir. O zaman eşittir sembolü. Eğer eşit değilse büyük ve küçüktür işaretlerini yan yana yazıyoruz. Bu eşit olmadığını yani farklı olduğunu gösteriyor. Küçüktür bildiğiniz gibi büyüktür sembolü. Küçük eşittir, büyük eşittir sembolleri. Bunlar da mantıksal karşılaştırma operatörlerine geçiyoruz şimdi. Mantıksal karşılaştırma işlemlerinde birden fazla koşul var ise koşullar arasında mantıksal bağlantı kurmak için kullanılır. Yani nedir mantıksal olarak? Ve, veya, değil, özel veya, örnek olarak da işte x eşittir 1 or y eşittir 12'den reset if port B 0 eşittir 1 and port A2 eşittir 1 ise bu şartlar sağlanıyorsa dur diyor. Burada yumuşak yerine y yazmışlar yanlışlıkla.
Görüldüğü gibi PIC 16F84'ün 12 tane çıkışı ve girişi var. Biz diyoruz ki PIC 16F84'ün 13 tane portu var diyoruz. Ne demektir yani? Burada gördüğünüz gibi bakalım. Şu şekilde gösterdiğimizde A portuna baktığımız zaman şöyle bunları kırmızı daire içerisine alayım. Bakın. Burası bir port. İkinci, üçüncü portumuz, dördüncü portumuz, beşinci portumuz. Dolayısıyla 5 tane A portu var. Biz diyoruz ki 5 tane A portu. B portlarına mavi daireler içerisine alayım. B portu bakın RB7, RB6, RB5, RB4, RB3, RB2, RB1 ve RB0 olmak üzere 5 tane de B portumuz var. Burada PIC'in besleme uçları VDD artı 5 voltu verdiğimiz uç oluyor. VSS'de eksi besleme verdiğimiz uç oluyor. Yani PIC'in enerjisinin karşılandığı uç. Şuradaki resetleme ucumuz arkadaşlar. Master Clear Reset ucumuz. Buraya 10K'lık bir direnç bağlıyoruz genelde 5 volt üzerinden, yani artı üzerinden bir 5 volt veriyoruz. Şuradaki uçlarımızda osilatör uçları OSC1 ve OSC2. Birazdan osilatörün ne demek olduğunu göreceksiniz. İlerliyorum. Genel programlar genellikle 1 byte, yani 8 bitlik kalıplar kullanılır. Mesela biz diyoruz ki port B eşittir 1, işte yüzde işareti koyuyoruz. Yani bu ikilik sayı tabanında sayı yazdığımızı, B portuna bilgiyi ikilik tabanda yazdığımızı gösteriyor arkadaşlar. Burada şurası şöyle farklı bir kalemle yapayım. Burası port B 0'ı gösteriyor. Yani port B 0. Burası da port B 7'yi gösteriyor. Dolayısıyla bakın port B dediği zaman port B'nin 0'dan 7'ye kadar toplam 8 adet çıkışı var. 8 tane pini var yani bir deyişle. Biz bunu giriş olarak da kullanıyoruz, çıkış olarak da. O yüzden pin diye ifade etmemiz daha doğru. 8 adet. Dolayısıyla bu şekilde yani burada port B0 0'mış. Port B1 1'miş, yani aktifmiş. Dolayısıyla şurada 1 yazdığı yan yerlerde eğer LED bağlıysa bu PIC'e, buradaki port B7, işte port B1 ve port B4, yani 1, 4 ve 7 port B işte 0 7 şeklinde bu çıkışların aktif olduğunu gösteriyor.
Dolayısıyla buradan bu ifadeyi anlıyoruz. Bu konuda port B'nin çıkışlarını değiştirdik. Her zaman eşitten sonra yüzde işareti kullanılır. Tabi her zaman derken ikilik sayı sistemini yazacaksak 7. biti yüzde işaretinin yanındaki 1'dir. En sağdaki değer de 0. bittir. Az önce söylediğim ifadeyi burada programlama dilinde bir komutu çıkışının lojik 1 olduğunu, yani high olduğunu anlatır. Yani oranın aktif olduğunu, oradan çıkış sinyalinin verdiğini, 0 olan yerlere lojik 0 olduğunu gösteriyor bize. Giriş çıkış ayarlarını biz PIC'te belirliyoruz. Pin giriş mi çıkış mı belirliyoruz. Oradan bilgi mi gireceğiz, bilgi mi çıkacağız? Yani bilgi gireceğiz çıkacağız derken de bu kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Yani şöyle basite indirgersek olayı, şu şekilde eğer bir PIC'imiz varsa PIC'te mesela bir giriş pini çizeyim size. Bakın burada bir giriş pini olacak bu. Bir tane şöyle bir buton bağladım. Buradan da eğer artı 5 volt verirsek burası giriş pini olacak. Eğer işte buraya da bir tane şöyle direnç bağlayayım. Birazdan bu direnci neden bağladığımızda göstereceğim. 10K'lık bir direnç bağlıyoruz. Pull down direnci bu. Bu şu anda artık giriş pini. Şurası giriş pinimiz oldu. Çıkış pinimiz olacak. Buraya çıkış pinimizi nasıl yapacağız? Geleceğim buraya da bir tane LED bağladım diyelim. Yine burada da işte 1K'lık bir direnç maksimum. Çünkü 5 voltta 1K'lık bir direnç. Burası da çıkış pinimiz oldu. Dolayısıyla hani pin dediğimiz zaman, port dediğimiz zaman kafa karışmasın arkadaşlar. Buradan aslında basitçe şurada çıkış olduğu için burası çıkıştır. Biz bunu komutla belirliyoruz. Burası da giriştir. Tabii ben giriş olan yeri çıkış, çıkış olan yeri giriş olarak da yapabilirim. Ne yapacağım? Yazılımla bunu değiştirebiliyorum. Yani yazılım programı yazarken buna göre değiştirebilirim. İlla oradaki bağladığım uç giriş yazdığım yer giriş olacak diye bir şart yok. Yazılımla ben bunu değiştirip donanımı da ona göre belirlerim. Ya da donanım neyse ona göre yazılım yazarım. Evet. Biz bunu neyle yapıyoruz? TRIS dediğimiz bir register ile ayarlıyoruz. Örnek verecek olursak mesela eğer ben TRIS B dersem, bakın bu B harfi buradaki B portundan bahsediyor. TRIS B eşittir yüzde işaret koyup yine ikilik sayı sisteminde bakın burada 8 adet sayı var. Burası B0'ı gösteriyor. Port B0'ı gösteriyor. Burası da port B7'yi gösteriyor. Dolayısıyla ne olacak burada? Sadece şurada bir yazan yer arkadaşlar giriş. Bunların hepsi çıkış olduğunu gösterir. 0 yazan yerlere biz çıkış diye bakıyoruz. Sadece buradan bir bilgi girişi varmış. Yani buraya işte buton ya da sensör girişi olacakmış. Burası giriş. Hangi giriş o?
Girişi gösteriyor. Şöyle baktığımız zaman buradaki port B0, port B1, port B2, port B3, port B4, port B5'miş. Dolayısıyla biz burada port B işte 5, yani dolayısıyla port B'nin 6. pini oluyor bu. Bu port, yani port B'nin giriş pini olduğunu ayarlamış oluyoruz bu yazılımla. Diğer portlar ise 0 olduğu için çıkış olduğunu belirtiyoruz. Oralara da çıkış elemanlarını bağlamış oluyoruz. Eğer bütün B port çıkış olsaydı sadece şöyle tris B eşittir 0 yazdığımızda bütün B portunu, yani tek tek böyle yüzde işareti 0 0 0 8 tane 0 yerine eğer hepsi çıkışsa tris B eşittir 0 diyoruz. Bu da B portuna ledleri bağlayacağız veya çıkış elemanları bağlayacağımız anlamına geliyor. B portunu tamamen çıkış olarak ayarlamış oluyoruz. Yine giriş ve çıkışları belirlerken özellikle girişler arkadaşlar pull up ve pull down dirençleri var. Ne demektir bu? Giriş yaparken dikkat etmemiz gereken önemli bir konuda pull up ve pull down dirençleridir. Yani adından da anlaşılacağı gibi pull up yukarı çekme, pull down da aşağı çekme anlamındadır. Peki ne demek? Nasıl yani? Mesela bir giriş pini belirlediğiniz programda da bu pin high, yani 5 volt ya da logic 1 ise bunu yap deriz. Yani şu butona bastığımız zaman bunu yap ya da butona bastığımızda işte 0 volt da gelebilir, eksi de gelebilir oraya. Dolayısıyla burada pull up ve pull down direncini buna göre belirliyoruz. İşte burada bu pine hani eğer yukarıya doğru çekeceksek burada direnci pozitife bağlayacaksak diğer ucunu. Bu pull down direnci, pull up direnci oluyor. Eğer direncin ucunu şaseye bağlayacaksa bu da pull down direnci oluyor. Genelde bu pull up ve pull down dirençleri 10K'lık bir direnç tercih ediyoruz. Bu da girişin daha kararlı olmasını sağlıyor. Yani biz butona bastığımızda tamam içeriye 5 volt gidecek ama butona basmadığımız durumda ne olacak? Önemli olan o, hani biz butona basmadığımız durumda da bir değişim olacak. Ama biz bu değişimi belirlerken nasıl yapacağız onu anlatayım. Yani şöyle şekil üzerine şuraya bir beyaz şöyle bir aralık çizeyim. Demek istediğim şurada şekil üzerinde daha iyi anlatmak istiyorum. Mesela geldim şurada işte bir PIC var elimde. Burada PIC'imiz burada. Bu PIC'in bu girişine bir buton bağlayacağız biz diyelim. Bir buton bağlayacağız. Yani butonu bağladığımız zaman da işte atıyorum şurada da bir ledimiz olsun. Bu ledimiz yanacak. Ledimiz yanacak. Ledimiz şöyle Buna bir tane de direnç bağlamış olalım. Çünkü dirençsiz LED'i bağlamayın asla. Buradan şekilden de anlayalım bunu. Şimdi burada bir tane butonumuzu bağlıyoruz. Butonu bağladığımızda diyorum ki mesela işte bu butona bağladığımda, bastığım zaman artı 5 voltu buraya vermiş olalım. Bu 5 voltun eksi şasisi burası. Şimdi buraya herhangi bir direnç bağlamadım. Pull up ya da pull down bağlamadım. O zaman bu butona bastığım zaman ne olacak? 5 volt içeri girecek. Yani girişteki şu 5 volt gerilimi pozitifi biz butona bastığımız zaman buradan içeriye almış oluyoruz. Ancak sorun nerede başlıyor? Sorun şurada başlıyor. Butona basmadığımız zaman ne olacak? İşte bu durum bir kararsızlık ortaya çıkarıyor. Yani burada siz butona basmadığınız zaman tam içeri bir sinyal gitmiyor. 5 volt gitmiyor ama burada entegrelerde bu tür işte PIC'te olsun veya işte bu tür entegrelerde bu ucu biz butona basmadığımız zaman PIC'e gelen sinyalin burada şöyle 10K'lık bir direnç ile negatife çekilmesi lazım. Dolayısıyla ben eğer burada tabiri caizse yani bu butona basıp git demiyorsam o zaman bu direnç buradan diyor ki sinyal yolluyor. Dur diyor. Sıfır yolluyor. Eğer ben buraya bastığım zaman lojik 1 yolluyorsam içeri, butona basmadığım zaman da buradan zayıf bir 10K üzerinden sinyal geliyor. Bu da 0 sinyalini vermiş oluyor. Şimdi pull up ve pull down dirençlerini bakın şurada görüyorsunuz. Burada pull up direncimiz var. Ne yap diyor. Yani butona bastığımız zaman buradaki şaseyi port A0'a bağla diyor. Eğer butona basmıyorsak bu sefer buradan gelen 10K üzerinden gelen bir lojik 1 sinyali port A0'a geliyor. Yine buraya baktığımız zaman, pull down içinde baktığımız zaman arkadaşlar, butona bastığımız zaman buradaki 5 volt içeriye geliyor. Eğer basmadığımız sürece de bakın buradaki direnç üzerinden gelen işte eksi uç ne yapıyor? Direkt olarak A0 portuna bağlı olmuş oluyor. Dolayısıyla bu bizim kararlı bir şekilde çalışmamızı sağlıyor. Yani git ya da dur. Git diyoruz, işte butona basıyoruz ya da dur diyoruz, butona basıyoruz ama elimizi butona basmadığımız zaman durum ne? Bu kararsızlığı ortadan kaldırmak için yaptığımız bir uygulama. Çünkü normal hayatta da bildiğiniz gibi kararsızlık en kötü karar. Net bir şekilde kararlı olması lazım devreye. Ya git deyip buradan işte 5 volt sinyali vermesi lazım ya da dur diyorsa orada şaseyi bağlaması lazım. Bu da devrede pull up ve pull down dirençleriyle sağlanıyor.
Şimdi bu da pull up ve pull down dirençleri de işte artı değil de eksi olsaydı, yani low olunca bir şeyler yaptıysa bu sefer de direnci pull up yerine işte pull down direnciyle gerçekleştirebilirdik. Burada bakın port B'nin tüm pinlerinde pull up dirençleri vardır. PIC için bu pull up dirençleri port B'de bulunuyor. Bir de osilatörler konusu var arkadaşlar. PIC'in çalışması için bir zaman kavramının eğer hassas olmasını istiyorsak biz burada işte kristal dediğimiz bir elemanı bağlıyoruz. Burada kristali bu şekilde bağladığımız zaman osilatör olmuş oluyor. Yani zaman kavramını burada kristallere, genelde burada arkadaşlar kristal olarak 4 MHz bir kristal tercih ediliyor. Ve buna da işte 22 ya da 33 pikofaradlık bir kondansatör, daha doğrusu bir değil iki tane kondansatör, bir tanesi buraya, bir tanesi de buraya 22 pikofaradlık olmak üzere iki tane kondansatörü bağlıyoruz. Bu şekilde OSC uçlarına bağladığımızda bir PIC'in zaman kavramının ne kadar hassas olacağını, bu kare dalgaları üreterek burada ne kadar, yani 4 MHz demek şu demektir. Saniyede 4 milyon defa kare dalganın oluşması demek. Var yok oluşması demek. Ona göre zaman kavramını biz belirliyoruz. Yani 5 saniye dediğimiz zaman işte bu saniye kavramını işte osilatör devresiyle ortaya çıkarıyoruz. PIC buna göre hesaplıyor. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla kristalin görevi de bu olmuş oluyor. Yani bir zaman kavramını oluşturmak. Tabii her zaman işte mesela LP, XT ve HST. Burada gördüğünüz XT osilatör, işte seramik izolat şeyler var. Yine osilatörler var. Eğer çok hassas değilse zaman kavramınız arkadaşlar, o zaman RC tip zamanlayıcı kullanıyorsunuz. RC tip zamanlayıcı da yine osilatörde bu şekilde bağlıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bir tane uç bağlanıyor. Bir tane direnç ve kondansatörle bu işlem gerçekleştiriliyor. Dirençlerde biliyorsunuz %10 gibi bir tolerans var. Mesela kullanacağınız yerde işte bir zamanın çok böyle önemli olmadığı yer. Mesela neresi? İşte atıyorum bir trafik ışığı yapacaksınız. Kendiniz bir uygulama devresi yapacaksınız. Orada işte trafik lambasının 60 mı saniye yandı, yoksa işte 61 saniye mi yandı, 62 mi saniye yandı, çok böyle önemli değildir. Ha, önemlidir de çok önemli değildir. Oradaki hatanın %3, %5'lik bir hatanın olması. Ama eğer bir saat yapıyorsanız mesela saatte bir tolerans olarak düşün, %10 tolerans hiç istemediğimiz bir durum. Neden? Çünkü yani 24 saatte 2 saat ileri kaldığını ya da ileri gittiğini ya da geç kaldığını düşünsenize, geri kaldığını düşündüğünüzde Bu istemediğimiz bir durum PIC'te. Dolayısıyla eğer hassas bir zaman istiyorsak o zaman kristali tercih edeceğiz. Kristal olarak bir osilatör devresi kullanmamız lazım. Ama zamanlayıcı zaman bizim için çok önemli değilse, böyle milisaniyeler, mikrosaniyeler bizim için çok önemli değilse o zaman kullanacağımız RC osilatör kullanabiliriz. Daha ekonomik olarak bir osilatör devresi kurmuş oluruz. Yine değişken kavramı var programlama yazarken. Program içerisinde sürekli değeri değişen bir değerin yerini tutan etiketlerdir. 3 tip değişkenler vardır. Bunlar bit seviyesinde, yani 1 ve 0 olarak değişken, byte seviyesindeki değişken, yani 8 bitlik işaretsiz değişken, değeri 0 ile 255 arasında olabilir. Bir de word değişkeni 16 bitlik işaretsiz değişken. Bu da 0 ile 65.535 dikkat ederseniz bunların hepsi 2'nin katlarıdır. Bit dediğim zaman arkadaşlar 0 ve 1'den oluşan bilgi, yani bir kabloda enerji var ya da yok diyoruz. Byte dediğimiz zaman 8 tane kablo düşünün. 8 tane kabloda enerji var ya da yok diyoruz. Dolayısıyla 2 üzeri 8 arkadaşlar, 2 üzeri 8 olarak baktığımızda ne olacaktır? 255 olacaktır. Buradaki 8 bitlik değişken dedi işte bu. Eğer 2 üzeri 1 ne olacaktır? 2 tane değişken olacaktır. Dolayısıyla 0 ve 1 olabilir. Dolayısıyla 2 adet değişken mevcut. Yani iki tür değer olabilecek, öyle söyleyeyim. Burada 255. Peki word dediğimiz zaman word de 16 bittir. Yani 2 üzeri 16, o da 65.535'e denk gelir. 216, yani 2 16 defa yan yana yazıp çarptığınız zaman bu değere ulaşırsınız. 2 çarpı 2 çarpı böyle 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 gittiniz, çarpı 2 dediğiniz, burada 16 adet var. Adet. Dolayısıyla ulaşılan sonuç budur arkadaşlar. Evet. Değişken kavramı da bu şekilde. Döngü diye bir kavram var yine. Döngü isminde istediğimiz bir kelime olabilir. Büyük harf ve Türkçe karakter kullanılmaması tercih edilir. Mesela döngü yazacaksınız. Dongu olarak yazarsınız. Programda bir şeyin döngü olduğunu nereden anlaşılır? İki nokta üst üste koyduğunuz zaman bu programda döngü olarak anlaşılır arkadaşlar. Yine döngü oluşturduğunuzda iki nokta üst üste yazdığınızda labels bölümünde, yani özellikle Microcode Studio programında hemen bu etiketin orada yeri belli olur. Labels'ta etiket olarak. Sonra ilerleyen programın istediğiniz yerde döngü yazdığınız satıra geri dönmesini istiyorsanız go to döngü komutunu kullanırsanız programda o noktaya geri dönüş yapar.
Yine koşullanmalar var program içerisinde. İşte nedir? Değişik türde koşullanmalar var. Bunlardan bir tanesi işte if then else dediğim kısaca, bazen ara sıra else if else şeklinde de kullandığımız ve programı end if ile bitirdiğimiz bir koşullanma komutu, öyle söyleyeyim. Mesela if then deyimler arasındaki koşul değerlendirir. Koşul sağlanmışsa then deyimden sonraki deyim bir listesi çalıştırır. Koşul sağlanmamışsa eğer else if then deyimler arasındaki değer bu koşul sağlanıncaya kadar devam eder. Bu koşul sağlandığında bir alt satırına ilerleyerek programın, daha doğrusu sorgulamanın sonuna gelmiş olunur. Mesela burada görürsün işte şurada gördüğünüz gibi örnekli burada değerlendirir. Go to'da ne yapar? Program akışını go to deyimden sonra yazılan etikete dallandırılır. Gosub return komutu var yine. Bu da ne yapar? Program akışını gosub deyimden sonra yazılan etikete dallandırır. Return komutu ile birlikte programın akışı gosub deyiminin yazıldığı satırın altındaki satıra yönlendirir. Eğer işte go to dediğiniz zaman kesip atıyorsunuz ama gosub'da yine return'den sonra programı devam etme imkanınız oluyor. Evet. Yani programlama özellikle dikkat etmek gereken hususlar bunlar arkadaşlar.